Tamam, hazır mısın?
Evet.
Tamam.
Ama bir şey diyeceğim. Bana soru sorma, tamam mı? Şimdi bilemem, ayıp olmasın.
Hayır, soracağım canım ya, bunun olayı odur.
<laughs> O zaman soracağın soruyu şimdiden söyle de cevabını bileyim. Bana soru sorma, tamam.
Soracağım canım, olur mu ya? Soracağım.
Yok, hayır.
Arkadaşlar bu tam Kübra bunu çözemedi, bana gönderdi. <laughs> Yapamıyorum edemiyorum dedi. Tamam, bu soru yok, bu soru. Dur, yayın evini de söyleyelim. Yargı yayın evi değil mi? Tamam, şimdi yargı yayın evinden çıkan şu soruyu çözelim. Bence konunun mantığını anlaman için, mutlak değerin mantığını anlaman için önemli bir soruydu. 48'i şu sayıya bölmüş. Bunun en büyük değeri en fazla kaç olabilir diyor. Soru bu. Yani bu ne demek? Mutlak değer x eksi 2 artı mutlak değer x artı 6 sayısının en küçük değerini soruyor. Çünkü payda küçüldükçe kesrin değeri artıyor değil mi? Mesela şu 10 olsun.
Evet.
10 bölü 2, 10 bölü 5. Bunun sonucu 5'tir, bunun sonucu 2'dir. Yani payda küçüldükçe kesrin değeri arttı. Öyle değil mi?
Hı hı.
Tamam. Bana diyor ki en fazla kaç olabilir diyor. Öyleyse bana şuranın en küçük değeri lazım. Burası ne kadar küçük olursa sonuç o kadar büyük olacak. Soru şu aslında, şu mutlak değer x eksi 2 artı mutlak değer x artı 6 en az kaç olabilir?
Hı hı.
Ben sana şöyle bir şey demiştim dersi ilk anlatırken. Bakalım hatırlıyor musun? 3'ün 9'u olan uzaklığı kaçtır dediğimde sen ne dedin?
9'dan 3'ü çıkarıyorum.
Tamam, 6 yani değil mi? 3'ün 9'u olan uzaklığı 6'dır değil mi?
Evet.
Şu uzaklık 6 birim. Desem ki 8'in 4'e olan uzaklığı deyince ne dedin?
4.
4 dedin değil mi? 8'den 4'ü çıkardın. Bak burada 9'dan 3'ü çıkardın. Burada 8'den 4'ü çıkardın. Mesela sana 9'un 3'ü olan uzaklığı nedir desem ne diyeceksin?
Hı hı. Yine aynı 6.
Yine aynı 6 değil mi? Sen hepsinde büyük olandan küçük olanı çıkardın. Ya mutlak değer bu demek. Mutlak değer uzaklık demek.
Evet.
Sen de burada zaten bütün mutlak değer sorularını çözdün. Hepsinde de büyükten küçüğü çıkardın. Çünkü niye? Uzaklık eksi olamaz diye.
Hı hı.
Peki ben sana şöyle bir soru sorsam. A'nın B'ye olan uzaklığı. Şöyle bir soru sorsam ne dersin? Burada kimin büyük olduğunu bilmiyoruz. Belki A büyük, belki B büyük. Ama ben ne diyorum? A eksi B diyorum. O yüzden mutlak değer içine koyuyorum. Bu şu demek. B eksi A'ya da eşit demek. Çünkü neden? A'nın B'ye olan uzaklığıyla B'nin A'ya olan uzaklığı aynıdır değil mi? Mutlak değerin olayı bu.
Hı hı.
Mutlak değerde ben neyin büyük neyin küçük olduğunu bilmediğim için mutlak değer içine koyuyorum. Ama uzaklık olduğunu biliyorum. Hangisi büyükse ondan çıkar zaten. Bir de uzaklıkta dikkat ettiysen birinden birini çıkarmak gerekiyor. Eksi olması gerekiyor. Yani bir uzaklığı bildirmen için eksi olman gerekiyor.
Hı hı.
Artı diye bir uzaklık olmaz. Anlaşıldı mı? Şu ne anlama geliyor? X eksi 2. X'in 2 olan uzaklığı değil mi? Şu ne peki? X artı 6 ne? Burada bir eksi yok. O zaman ben eksiye çevirebilirim bu sayıyı. X eksi eksi 6 yazabilirim değil mi bunun yerine? Yani x'in eksi 6'ya olan uzaklığı aslında. Artı 6'yı şöyle yazdım.
Hı hı.
X'in eksi 6'ya olan uzaklığı. Tamam. Tekrar ediyorum.
Hı hı.
Şu x'in 2 olan uzaklığı demek. Bu x'in eksi 6'ya olan uzaklığı demek. Şimdi sayı doğrusu çizelim bak. Bana bunun en az olmasını istiyor.
Hı hı.
Şu ifadenin fazla olması için bana bu ifadenin en az olması gerekiyor değil mi? Şimdi güzel. X'i ne seçmeliyim öyleyse?
Hı hı.
Yani x'e öyle güzel bir değer seçmem gerekiyor ki şu 2 olan uzaklığı ve eksi 6 olan uzaklığının toplamı küçük olsun. Öyleyse x'i ne seçmem gerekiyor? Bunu düşüneceğiz. Bunun hakkında yorum yapmaya çalışacağız. Mesela x'i şuradan bir değer seçersem, şu x'i buradan bir değer seçersem, şurası eksi 10 olsun. Tamam, yani x'in eksi 6 olan uzaklığı nedir? Şu uzaklık nedir? 4 birim değil mi? Şurası 4 birimdir. X'in yani eksi 10'un 2 olan uzaklığı kaç birimdir? Yani şuradan 12 birimdir değil mi? 12 birim. Şurası 12 birim. Burası 4 birim. Tamam. Diyor ki x'in 2 olan uzaklığıyla eksi 6 olan uzaklığını topla. 4 birim burada, 12 birim burada. Şurası 16 birim oldu, öyle değil mi? 16 birim oldu.
Evet.
Yani şurayı 16 birim buldum. Eğer x'e eksi 10 seçersem şurayı 16 birim buluyorum. 48 bölü 16'dan 3 oluyor sonuç. Ama ben öyle rastgele bir değer buldum. Sonucu 3 buldum. Bana en büyük olsun diyor. Şimdi en büyük için kaç seçmem lazım? Eksi 10'u seçince olmadı. Öyleyse nereden seçmem gerekiyor? Mesela şuradan bir değer seçelim. Buradan mesela 6 değerini seçelim. 6'nın 2 olan uzaklığı 4 birim. 6'nın eksi 6 olan uzaklığı 12 birim değil mi? 6 eksi eksi 6'dan 12 birim.
Hı hı.
12 4'te 16 birim oldu yine. Allah Allah, ben nereden seçmem gerekiyor ki? Bak burada dikkat et. Şurada şu kısmı iki defa topluyorum ben. Şu kısmı iki defa topluyorum. Şu 4'ü değil mi?
Hı hı.
Şurada eksi 10'u seçtiğimde eksi 10'un eksi 6'ya olan uzaklığı, eksi 10'un 2 olan uzaklığı, şu kısmı iki defa topluyorum yine. Ya öyle güzel bir yerden seçeyim ki iki defa toplamak zorunda kalmayayım. Küçük olsun yani. İki defa geçmeyeyim oranın üstünden diyorum. Mesela ben şuradan seçersem, x'i şuradan seçersem ne olur? Şuranın eksi 6 olan uzaklığı, şuranın 2 olan uzaklığı. Hiçbir şeyi iki defa üstünden geçmemiş oldum değil mi? Hiçbir uzaklığı iki defa toplamamış oldum. Yani kaç birim oldu?
Evet.
Bak şurası 6 birim oldu. Şurası da 2 birim. Toplam kaç birim oldu? Toplam 6 artı 2'den 8 birim oldu.
Hı.
Şurası 8 olursa 48 bölü 8'den sonuç 6 oluyor. Yani en fazla 6 olabilirmiş onun değeri.
Anlaşıldı.
Ha 0 seçmeme gerek var mıydı? Şu 0 seçmeme gerek var mıydı? Yo. Şuradan da seçebilirim. Bak şuradan seçebilirim. Buradan seçersem bunun eksi 6 olan uzaklığı burası. 2 olan uzaklığı burası. Yine olurdu. Mesela şurası kaç olsun? Burası mesela eksi 2 olsun.
Eksi.
Eksi 2'nin eksi 6 olan uzaklığı 4 birim. Eksi 2'nin 2 olan uzaklığı yine 4 birim. Yine 8 birim oldu. Ya hep 8 birim olacak zaten.
Hı.
Şuradan herhangi bir noktayı seçebilirim. İlla kökleri seçmeme gerek yok. Şuranın üstünde ya da şuranın üstünde seçmeme gerek yok. Tamam mı? İstediğim şu aradan, bak şu aradan hangi değeri seçersen seç, toplamı 8 olacak zaten.
Tamam. Anlaşıldı.
Ya da direkt şunu yapıyorlar işte. Şu 2'yi seçiyorlar. Yani x eksi 2'yi 0 yapan değer. Şu x eksi 2'yi 0 yapan değer nedir? 2'dir. Direkt 2'den seçiyorlar. X'i buradan seçiyorlar. 2'nin zaten kendisine olan uzaklığı 0. 2'nin 2 olan uzaklığı 0. Şu 2'nin 2 olan uzaklığı 0. 2'nin 6 olan uzaklığı 8 birim. Tamam, zaten 8 birim oluyor. Öyle de yapabilirsin. Ama illa kökten seçmene gerek yok. Onu demek istedim. Yani biraz mantığını, mutlak değer mantığını anlatmak istedim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Güzel bir soruydu. Eğer şuralardan seçersen, dediğim gibi şu içerinin dışından, şu bölgenin dışından bir yerden x değerini seçersen iki defa topluyorsun aynı sayıları. Bir burayı topluyorsun, bir de burayı topluyorsun. Şurayı iki defa topluyorsun. Ona da gerek yok. Zaten sadece şuradan bile seçsen, atıyorum buradan eksi 10'u seçsen sadece eksi 10'un bile 2 olan uzaklığı 12 birim zaten. Zaten 8'i geçiyor değil mi?
Anladım.
Ya ben en az olsun istiyorsam şu aradan bir yeri seçmem gerekiyor, tamam mı?
Anladım.
Üçlülerde o biraz. Eğer şurada bir tane daha olsaydı, atıyorum şurası x eksi 3 bir tane daha değer toplasaydı, bir de x'in 3 olan uzaklığı falan deseydi, burada o iki defa seçme olayı önemli hale gelirdi. Buradan nereyi seçerdim? Buradan da iki defa gitmemek için şunu seçerdim mesela. Bunun bunu olan uzaklığı, bunun bunu olan uzaklığı derdim.
Hı hı.
Mantığını anladın mı? Mutlak değerin.
Anladım.
Üçlü olursa falan atıyorum öyle bir soru sorar ki bazen ortadan seçmen gerekir, bazen sondan seçmen gerekir. Önemli olan mantığını anlamak. Yani x yerine 2 de yazsan, eksi 6 da yazsan, hatta eksi 5 de yazsan, eksi 4 de yazsan, eksi 3 de yazsan, 1 de yazsan, 2 de yazsan şurası mutlaka 8 olacak.
Hı.
Şuranın sonucu 8 olacak.
Kanalımıza abone olmayı, kalp koymayı unutmayın. Oldu mu?
Yorumda yapsınlar mı? <laughs>
<laughs> Yorum istemiyorum. <laughs> Like'lasınlar.
Güzel.
Like'lasınlar.
Sadece like'lasınlar mı?
Evet.
Güzel, tamam.
Ömer hocamızı takip etmeyi unutmasınlar.
<laughs>